Merhaba, ben Hülya.
Ben Barış.
Ben Reyhan. TVHBR stüdyolarına hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olup kanalımıza destek verebilirsiniz.
Video haberimizi beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. TVHBR sadece YouTube'da.
Yaptığı çıkışlardan dolayı son günlerin çok konuşulan isimlerinin başında gelen Coşkun Sabah, "İzmirli değilim, Diyarbakırlıyım, kızımın bikinili fotoğraflarına bakılmasına müsaade etmem, bir adam benim kızımın fotoğrafıyla tuvalete giremez" dedi. Sanatçı Coşkun Sabah, Posta gazetesinden Alev Gürsoy Cimin'in sorularını yanıtladı. Son zamanlarda sıkça adından söz ettiren usta isim, kızının cesur paylaşımları hakkında çok konuşulacak açıklamalarda bulundu. Çok fazla ödemelerinin olduğundan bahseden Coşkun Sabah, "Ben hep dürüstlüğümden kaybettim, bu konuda mütevazı olmayacağım, Coşkun Sabah ne diyorsa doğrudur, ben halkı asla rencide etmem, bankada 500 bin lira param var, bunu 5 ayda harcarım, dedim, doğru, her ay 60 bin lira tutarında ödediğim krediler var, hanıma tazminat, nafaka ödüyorum, benim her ay 90 bin lira giderim var, dedi. Kızı bikini giydi diye bir ay küs kalan ünlü isim o konuda hakkında şunları söyledi, benim kızım da babası gibi saftiriğin teki, Instagram'ına koymuş bikinili fotoğraflarını, haber siteleri de girmişler sayfasına, tüm fotoğrafları yayınlamışlar, fotoğraflar elden ele dolaştı, bu hoş bir şey mi, burası Türkiye, Türkiye nüfusunun yüzde kaçı türbanlı biliyor musunuz, kimse kimseyi yargılamasın, gelenek göreneklerim var benim, ben bir kez Diyarbakırlıyım, Batılılara da saygı duyuyorum, İzmirli, Aydınlı, Manisalı bunun üstünde düşünmeyebilir ama bir Urfalı, Diyarbakırlı, Antepli bunun üstüne düşer, İnsanlar gelenek görenekleriyle yaşarlar, olur mu öyle şey, bize ters bu, siz normal buluyor musunuz bunu, hayatta ne sapıklar var, neden sapık adamlar benim kızımın resmine baksın, kızım tabii ki bikini giyebilir, plajda herkes giyiyor, aynı kültürdeki insanlarla oradasın, tatil yerlerinde bikini giydin diye kimse dönüp de sana bakmaz ama internet öyle mi, hapishanedeki sapık da, üçkağıtçı da cani de girip bakıyor, niye herkes benim kızımın fotosunu alıp da evinde, banyosunda, tuvaletinde, elinde cep telefonu benim kızımın resmine baksın, bir baba olarak ben buna müsaade edebilir miyim, plajda giyerse giysin ama Instagram'a koyamaz, dedi.